Eşim bana attığı tarifleri yapıyorum part dört. Bugünkü menümüzde çökertme kebabı var. Ama tavuklu olandan ben tavuk göğsüyle yapıyorum ve gayet güzel oluyor. Siz tavuğun butuyla da yapabilirsiniz. Ama bence tabii ki de kırmızı et daha çok yakışıyor bu çökertme kebabına. Önce kırmızı et, sonra tavuk göğsü. Kıymayla yapılanları hiç sevemedim. Yani böyle et patatesle bütünleşince çok farklı bir combo oluyor. Kıyma böyle tane tane, onu toplayacaksın da patatese batıracaksın da yiyeceksin de aman işin yok, uğraş. Yani tavuk sevdiğim için de bu da benim için yüzde bin yani okey. Hani derseniz bacım bu ekonomide kırmızı et mi alınır diye, tavuk göğsüyle yap bacım. Tavuk göğsüyle de yani yüzde yüz okey. Önce bir tavuklarımı jülyen doğradıktan sonra tavaya aldım. Onlara ekleyeceğim soğanı da doğradım tekrardan. Tavuklarım tamamen piştikten sonra soğanı üzerine ekledim. Salçasını, baharatını falan ekledim tavuğun. Patatesini böyle kibrit kibrit doğradım. Burada yağımı test ediyorum. Bu arada benden size tavsiyem. Kızartmayı zeytinyağıyla da, yani hepsini değil de kimsenin öyle bir imkanı yok. Zeytinyağı da eklerseniz mükemmel bir tadı oluyor. Patatesler de tamamen piştikten sonra birleştirme aşamasına geçiyorum. Patates, yoğurt ve tavuklu sosum. Bence iki kişi için çok okey bir menü. Yani fazlasını ben yapamıyorum ya. Fazla kişiye bu menüyü yapamıyorum. Bize afiyet olsun. Son halde böyle görüşmek üzere.